yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi postmodern darbe bundan tam yirmi yedi yıl önce yapıldı. O utanç günleri unutulmadı.
Ve bunun dışında yatırım yapılamaz.
Demokrasiyi postallarıyla çiğnediler, hakları gasp ettiler, hafızalardan silinmeyecek izler bıraktılar. Bin yıl sürecek dendi ama öyle olmadı. bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerinde Refah Partisi sandıktan birinci çıktı. Refah Yol hükümetine giden süreç hızlandı. Artık Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a başbakanlık yolu açılmıştı.
Siz yirmi sekiz Şubat'ın da Siyonizmin bir eseri olduğunu söylüyorsunuz.
Hiç şüphesiz ben söylemiyorum. Elimdeki vesikalar söylüyor. Deminden beri size bunu anlatmak istiyorum. Bu işlerin sahibi var, rejisörü var. O rejisör böyle arzu ettiği için söylediğim sebeplerden dolayı. Siz yirmi sekiz Şubat'la başladı dediğiniz yirmi sekiz Şubat başlangıç değil, yirmi sekiz Şubat bir tatbikattır. bin dokuz yüz doksanda NATO toplantısı yapıldığı zaman NATO'yu İslam'a karşı kullanacağız kararıyla beraber yirminci Haçlı Seferi başlamış oldu.
Seçim sonrası Erbakan ve Refah Partisi için kolay olmadı. Şer odakların girişimleriyle artık en çok duyulan kelime irtica oldu.
Son derece, son derece yararlı olacaktır.
Fişlemeler yapılıyor, başörtülü öğrenciler okullara alınmıyor, ikna odalarında aşağılanıyordu. Darbeciler doğrudan medyayı bir silah olarak kullandı. Acimendiler, Fadime Şahin ve Müslüm Gündüz olayları kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Başbakanlık konutundaki iftar ve Sincan'daki Kudüs gecesi darbe heveslilerinin iştahını kabarttı. Tarihe geçen o kritik Milli Güvenlik Kurulu'ndan yirmi dört gün önce Sincan sokaklarına yirmi tank, on beş zırhlı araç çıkarıldı. Demokrasiye balans ayarı yapmışlardı kendilerince. Tankların sesi artık darbenin ayak sesleriydi.
Siz yirmi sekiz Şubat'ın da Siyonizmin bir eseri olduğunu söylüyorsunuz.
Hiç şüphesiz ben söylemiyorum. Elimdeki vesikalar söylüyor. Deminden beri size bunu anlatmak istiyorum. Bu işlerin sahibi var, rejisörü var. O rejisör böyle arzu ettiği için söylediğim sebeplerden dolayı. Siz yirmi sekiz Şubat'la başladı dediğiniz yirmi sekiz Şubat başlangıç değil, yirmi sekiz Şubat bir tatbikattır. bin dokuz yüz doksanda NATO toplantısı yapıldığı zaman NATO'yu İslam'a karşı kullanacağız kararıyla beraber yirminci Haçlı Seferi başlamış oldu.
Sürece adını veren toplantı yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi'de Çankaya Köşkü'nde yapıldı. Toplantı sekiz saat kırk beş dakika sürdü. Profesör Doktor Necmettin Erbakan Başbakanlıktan istifa etti. Ardından Refah Partisi kapatıldı.
Böyle bir kararın yürürlüğe girmesiyle Türkiye'de halkımızın muazzam bir bölümünün partisi olan Refah Partisi ve onun davası bu kararlardan zerre kadar etkilenmez.
Daha önce de ifade etmiştim, bu kabil kararlardan bir tek sonuç çıkar, o da refah inancının tek başına iktidarı. Milletimize saadetler diliyorum ve inşallah milletimiz bu saadete, bu Refah Partisi'nin içerisinde bugüne kadar inançla çalışan insanların gayretleri.
Erbakan ve bazı parti yöneticilerine siyaset yasağı konuldu. Türkiye milletin oyuyla seçilmiş başörtülü milletvekilinin meclisten nasıl kovulduğuna şahit oldu. O günlerin üzerinden yıllar geçti ve Erbakan Hoca'nın direnişi ise hiç unutulmadı.
Türkiye'de halkımızın muazzam bir bölümünün partisi olan Refah Partisi ve onun davası.
Gazete manşetleri bu karşı koyuşa şahitti.
Türkiye'deki bu işbirlikçi mihrakların görüntüsü bir kısım medyadan açıkça görülmektedir.
Elbette yıllar sonra birçok askerden de bu tarihi yanlışa dair itiraflar geldi.
Erbakan dönemine geldiğinde, yani Necmettin Erbakan'a rahmetli geldiğimiz zaman Erbakan'ın cemaatle mesafeli olduğunu görüyoruz.
Demokrasi ve Türkiye açısından büyük bir hata olan yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi bugünümüz açısından bizlere tarihi dersler veriyor.
Anayasada belirtilen sarih esaslara göre çoğunlukla alınır. Yine anayasamıza göre devletin güvenliğinden mesul olan hükümettir. Dolayısıyla bu tavsiye kararları hükümete iletilir. Devlet bir bütündür. Asıl mesul olan hükümet bunları değerlendirir. Alınmış olan karar tarihin akışı içerisinde basit bir noktadır.